Herkese selamlar. Huginn Akademi'den Emir ben. Bugün sizlerle birlikte Huma Finance'ın platform testnetini yapacağız. Bir DeFi projesi, yani borç al borç ver, stake et kazan mantığında bir proje. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle bize bir MetaMask lazım. MetaMask'la işlemlerimizi yapacağız. MetaMask'ta Goerli testnet cüzdanını kullanacağız. Test ağını kullanacağız. Eğer ki sizde burada Goerli test ağı gözükmüyorsa burada test ağlarını göster gizli yapabilirsiniz. Eğer bu tarafta sizde yoksa sağ üstten profile tıklayıp ayarlar, gelişmiş ve alt tarafta test ağlarını göster seçeneğin açık olması lazım. Burayı hallettik diyelim. Bize Goerli Ethereum lazım. Bu Goerli Ethereum'u Faucet'ten alabilirsiniz. Huginn Akademi Discord'umuzda da Goerli Faucet bulunmakta. Direkt buradan Discord'dan hayrat yazıp cüzdan ID'mizi yazıp direkt alabilirsiniz. Eğer ki yeterli gelmezse yine Alchemy gibi farklı Faucet'ten token veren, Ethereum, test Ethereum veren siteler bulunmakta. Bunları da hallettik diyelim. Şimdi sitemize geldik. Sitemize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sol tarafta Get Test USDC seçeneği bulunmakta. Buna basıyorum. Ve buradan onay veriyorum. Onay verip USDC'lerimizi aldıktan sonra yapmamız gereken bir işlem daha var. Bu işlem de USDC'ler MetaMask'ımıza geliyor. Fakat burada sizde büyük ihtimalle gözükmeyecektir. Varlıklarınıza geldiğinde burada USDC gözükmüyordur. Bunları bizim import etmemiz lazım. Aynı şekilde ben de yapacağım şimdi sizlerle. Huma'nın dokümanlarında burada USDC token'ın kontratını vermiş. Ben bu kontratı kopyalıyorum. MetaMask'ıma geliyorum. Geldikten sonra burada aşağıda tokenleri içe aktar bulunmakta. Buraya basıyorum ve sözleşme adresini yapıştırıyorum. Zaten otomatik olarak çıkıyor. Özel token ekleye basıyorum ve içe aktarıyorum. Bakın şu an tokenlerimiz de geldi. İşlemlerimizin bir kısmını USDC ile yapacağımız için bu işlemi yapmamız bizim için çok önemli. Şimdi burayı da hallettik diyelim. Burada hemen başlayalım. Borrow ve Earn kısmı var. Earn kısmını şu an kullanamıyoruz. Ekip kapatmış. Ama burada Borrow kısmı var. Burayı yapabiliriz. Invoice Factoring yeri var. Buraya geldim. Ve buradan Create Invoice seçeneğine basıyorum. Bizi bir siteye atıyor. Bu site ise şöyle bir mantıkta ilerliyor. Hemen giriş yapalım, anlatacağım. Şu an bağlandım. Burada herhangi bir farklı adresten USDC isteyebiliyorsunuz. Hemen size göstereceğim. 1000 adet USDC istedim. Bunu kime göndereceksiniz diyor. Tekrardan yine kendi cüzdanımı seçeceğim. Kopyaladım. Yapıştırdım. Burada zaten geliştirilmiş seçeneklerde de yine kendi cüzdanım bulunmakta. Buradan Create a Request diyorum.
Gerekli onaylamaları tekrardan imzaları veriyorum. Bu arada bu işlemleri yaparken lütfen boş bir cüzdan kullanın. Ne olur ne olmaz, ne kadar güvenli olursa olsun farklı bir MetaMask cüzdanı kullanın. Main wallet'ınızı kullanmayın. Daha sonra aşağıdaki bu yeşil ok yeri var. Oraya tekrardan basıp tekrardan bir imza daha veriyorum. Ve onaylanmasını bekliyorum. Onaylama işlemi biraz uzun sürebilir. Bu yüzden bir yaklaşık 10-15 dakika bekleyebilirsiniz. Onaylama işlemi olduktan sonra tekrardan işlemlerimize devam edebiliriz. İşlemimiz onaylandıktan sonra tekrardan testnet sitemizdeki borrow yerinde upcoming invoices tarafında bizim buradaki talebimiz belli olacak. Talep geldikten sonra da burada Get Paid'in altında bir pay butonu olacak. Biz 1000 USDC istediğimiz için burada da 1000 USDC'lik bir yer olacak. İstediğiniz kadar test USDC'si alabilirsiniz. O yüzden bir sıkıntı yok. 1000 USDC ödedikten sonra da Factored Invoices tarafına böyle bir ekran çıkacak karşımıza. Bakın, ben burada 922 dolarlık ödeneği ödediğim için 78 dolarlık geri kalan ödemem gereken bir miktar kalmış. Yan tarafta Pay Manually kısmı var. Burada istediğiniz kadar seçeneği, hani fiyatı belirleyip kapatabilirsiniz. Ben 40 USDC'lik bir ödeme yapmak istiyorum. Bu arada bu aldığınız 1000 USDC'lik borcun hepsini ödemeyin. Bir kısmı kalsın. Çünkü bir Galxe etkinlikleri var. Bir NFT alacağız. Bu NFT ileride airdrop için kesinlikle ihtiyacımız olacak. İşimize yarayacak. Çünkü ekip airdrop yapmayı onayladı. Şimdi ben bunu da approve'ladım, onayladım. Şimdi bir onay daha vereceğim. Yani özellikle bu invoice factoring yerini kesinlikle yapmamız lazım ve birkaç işlem açık kalsın. Yani hem factored invoices hem de upcoming invoices. Upcoming invoices burada bizim istediğimiz miktar oluyor. Goerli test olduğu için çok yavaş olabiliyor. Ekip şu an testnet'in, hani testnet sitesinin üstünde çalışıyor olabilir. O yüzden hata verebilir ya da işlemleriniz çok geç onaylanabilir. Bu yüzden arada sırada bakmakta fayda var. Ben şimdi bunu da hallettim. 40 dolarlık, yani 40 USDC'lik bir miktar da tekrar ödedim ve burada 38 dolarlık USDC'lik bir miktarımız kaldı. Kalsın, 1 dolar bile bırakıyorsanız bırakın. Çünkü biraz sonra burada göstereceğim yerden bir NFT alacağız. Burayı hallettik diyelim. Burada önceki aktivitelerini gösteriyor. Tekrardan geliyorum Borrow'a basarak ve altındaki Credit Lines seçeneğine basıyorum. Burada İlk başta ekip koymuştu. Bir onaylama veriyordunuz. Check your credit line diyordu. Bir onay veriyordunuz, yapıyordunuz. Şu an ekipte konuştuğumda bunu kaldırdıklarını söylediler ama belki olabilir. Tekrardan bir bakmanızda fayda var. Sadece bir onay geliyor ve onaylıyorsunuz, bu kadar. Eğer bulabilirsem de videonun sonunda atabilirim. O resmi de en azından göstermiş olurum. Geldik, onayımızı verdik diyelim. Bize burada 100 dolarlık bir limit veriyor. Buradan borrow'a basıyorum. Ve 85 USDC'lik bir borç almak istiyorum. Onayımı vereceğim. Daha sonra onaylandıktan sonra da burada bizim mevcut bakiyemiz gözükecek ve istediğimiz kadar aldığımız miktarın bir kısmını ya da hepsini, ki hepsini yine de dediğim gibi ödemenize gerek yok. Yine de çok küçük miktarlarda da olsa kalsın. Geri ödeyeceğiz. Ve böylece en azından testnet tarafı bitmiş olacak. Tabii ki yapacağımız işlemler var hala. İşlemim onaylandı. Burada 85 dolarlık mevcut bakiyem gözüküyor. Ben buradan şimdi Pay butonunu kullanacağım. Ve atıyorum 40 dolarlık bir ödeme yapmak istiyorum. Geri ödeyeceğim. Onayımı veriyorum. Ve onaylanmasını bekliyorum. Onayladı. Bakın şu an 45 dolarlık bir bakiyem kaldı. Yine kalsın dediğim gibi. Şimdi burayı hallettik. Buradan Galxe'ye geliyoruz. Yine bunun da linkini videonun altında açıklama kısmına bırakmış olacağım. Polygon Mainnet ağına bağlanıyoruz. Ve birkaç tane işlem var yapmamız gereken. Discord'a gireceğiz. Humanity'nin yani bu projenin Discord'una gireceğiz. Twitter'ını takip edeceğiz. Ve burada testnet yaparken ki birkaç tane işlemi yapmamızı istiyor. Burada herhangi bir TX, herhangi bir kanıt göndermeyeceğiz. Sistem otomatik olarak belirli aralıklarla bunların snapshot tarzı işlemlerini alıyor ve ona göre sizin bu NFT'yi mintlemenizi sağlıyor. Bu NFT'yi de mintledik diyelim. Zaten çok küçük bir miktar Matic token lazım. Yani 0.02 tarzı bir Matic yetmiş olur sizin için, fee için. Burayı da hallettik diyelim. Bu 3 tane NFT'den bir tanesini verecek size. İleride değerli olur mu bilemem. Ama bu NFT'lere göre bir airdrop yapacaklarını düşünüyorum. Şimdi burayı da hallettik diyelim. Burada Guild XYZ'nin Huma Finance için bir yeri var. Cüzdanımıza giriş yaptıktan sonra buradan Burada iki adet kısım karşılıyor bize. İlk başta MetaMask cüzdanımızla bağlandıktan sonra bize bu rolü veriyor. Bakın 12.679 kişi almış. Altında ise bu Galxe'den aldığımız NFT'yi bu role ve Twitter'da Huma Finance'ı takip ettiğimizde ise Humanity 2.0 rolünü veriyor. Bu rolü almak zor. Bakın 12.670 kişi bu rolü almış. Humanity 2.0 rolünü ise 5900 kişi almış. Bunları da aldıktan sonra bu iki tarafta you have access dedikten sonra ki bazen hata verebilir. Yani çok fazla yoğunluk olabilir. Bir saat 2 saat sonra tekrardan bakın Discord'da rolünüz gelmiş mi diye. Eğer gelmemişse mesela Twitter'ı takip ediyorsanız takipten çıkın. Sayfayı yenileyin, sonra tekrardan takip edin. Güncellenmiş olur. Herhangi bir problem olmaz. İlk başta bende de olmuştu ama hallettik. Bu tarafta böyle. Bu Humanity 2.0 rolünü kesinlikle ama kesinlikle almanız lazım. Bu rol önemli çünkü. İşlemlerimiz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir dahaki testnet videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.